İnsan memleketini, toprağını sever. Hubbul vatan minel iman. Vatan sevgisi imandandır. Toprak sevgisi imandandır. Ama üstünlük toprakta, vatanda, derinin renginde değildir. Üstünlük fazilet takvadadır. Bunu unutmayalım. Bu anlattığım insanlar çok takva, güzel, gayretli. <laughs> Böyle gayretli olanların hepsi ona dahildir. Şimdi özellikle Sivaslı kardeşlerimiz için şöyle bir söz söylenir. İzâ ra'eyte sivasiyen fakra'u felak ve nasi. Yani felaken ve nasiyen diyelim biz ona. Bir Sivaslı gördüğün zaman Felak ve Nas suresi oku. Başlangıçta bu yanlış anlaşılır. Zanneder ki yani Sivaslı görünce yani Nas suresini oku, Felak suresini oku gibi ama aslı şöyledir bunun. Ben öyle işitmiştim en azından. Allah alem bir savap, en doğrusunu Allah bilir. Sultan Selim Han döneminde Şah İsmail'le olan savaşta çok yararlılıklar, çok gayretler, belki bu yiğit lakabı da oradan da geliyor olabilir Allah alem. Gerçekten çok yiğit insanlar da var. Onlardan birisi de Muhsin Yazıcıoğlu. Büyüğümüz, Allah rahmet eylesin. Ve onun gibi daha nice güzeller vardır muhakkak. Her milletin içerisinde iyisi güzeli vardır. Allah-u Teala kötülerine de iyi olmayı nasip eylesin diyelim. Onların böyle yararlı, gayretli, yiğitçe savaştıklarını görünce Sultan Selim Han'ın bunları gördüğünüzde bunlara Nas ve Felak suresi okuyun ki adamlar nazara gelmesinler derler. Bunu duyan Sivaslı kardeşlerimiz de <laughs> Allah razı olsun. Hocam ne kadar güzel diyorlar bu. Allah onlar gibi, o dedeler gibi gayretli olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Yani Allah yolunda cihad eden o dedelerimiz, ecdadımız gibi olabilmeyi bize de nasip eylesin inşallah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.